Abim, sen hiç üzülme, bulacağız Şeyma'yı.
Canım, üzülme sen. Kızını bulacağız ve onu birlikte büyüteceğiz. O artık ikimizin kızı.
Sağ ol canım ya. Çok sağ ol. Sen olmasan ne yapardım?
Banu Hanım.
Kenan Bey.
Merhaba. Gönderdiğiniz pudra şekerini aldım. Ya insan ancak bu kadar güzel bir şekilde ifade edebilir e, barışma isteğini.
Barışma.
Evet.
Kenan Bey siz ne saçmalıyorsunuz? Ne pudrası, ne şekeri Allah aşkına? Ya siz benimle alay mı ediyorsunuz? E ayıp ama artık ya.
Kenan abi, anladığım kadarıyla pudra şekerini Banu Hoca göndermemiş.
Peki kim gönderdi lan? Ha? Kim gönderdi?
Azrail'in gönderdi, Azrail'in.
Ziya, hadi canım gidelim. Burada beklemenin daha fazla bir anlamı yok. Daha kötü oluyorsun.
Tamam, gidelim. Gidelim tamam.
Ee, Zehra siz çıkın. Benim bir şey konuşmam lazım.
Tamam enişte.
Ben kalayım.
Seni Sokrat'ın elinden kurtarıp malikaneye bırakan adamın kim olduğunu buldum.
Kim?
Akıncı.
Akıncı mı?
Hı hı.
Allah bu Sokrat da öyle bir şeyler geveleyip durmuştu telefonda Akıncı makıncı. Ne diyor ya bu adam beni niye kurtarsın ki yani?
Vallahi tek bildiğimiz alnında küçük bir hilal olan bir maske takıyor. Böyle biri bak.
Vallahi ne bileyim ya. Tanımam.
Hicabi'yi kendime nasıl aşık edeceğim ben ya? Acaba yine büyü mü yaptırsam? Ama büyücü de en güçlü büyüsünü yapmıştı. Adama büyü bile işlemedi ya. Ne yapacağım ben şimdi ya? Of of Hicabi.
Aşkın çekimine karşı koymak caiz midir? Aşk mı? Ne diyorsun Hicabi? Bu soru yanlış oldu. Hemen düzeltmem lazım. Ne olabilir? Yer çekiminin gücüne karşı koymak caiz midir? Tamam, bu güzel oldu. Aferin Hicabi.
Şş, önüne baksana lan. Ne omuz atıyorsun?
Kusura bakma kardeşim, görmedim. Özür dilerim.
Lan hem omuz atıyorsun hem de geri vites yapıyorsun tırsak.
Bak güzel kardeşim, bizde geri vites olmaz. Ben müezzinim. Dinimiz özü sözü bir olmayı emreder.
Kes lan kes. Vaaz dinlemek istesem kalkar camiye giderim.
Öğrenmenin yeri ve zamanı olmaz güzel kardeşim.
Sana kes vaaz demedim mi lan?
Aman abi affet. Affet abi.
Kardeşim, affetmek Allah'a mahsustur. Tövbe et, günahlarından arın. Allah'a dua et, güzel bir insan ol. Allah çokça tövbeleri kabul edendir.
Tamam abi tövbe edeceğim abi. Söz abi. Tamam.
Tamam. Güzel kardeşim, sen az önce tövbe etmemiş miydin? Ne çabuk bozdun tövbeni ya. Bak tövbe etmek ciddi bir iştir.
Tamam abi söz. Bu sefer cidden tövbe ediyorum abi. Vallahi bak.
Neyse, Allah'tan ümit kesilmez. Rabbim ne günahkar kullarını affetmiştir. Tamam mı? Sen de tövbe et, Allah'a sığın.
Tamam abi vallahi söz.
Hadi git kardeşim.
Tamam abi.
Dua etmeyi unutma. Tövbe etmeyi de unutma. Allah'ım sen bu günahkar kullarını affet ya Rabbim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.